Kocaman aç, bu bir şekerleme şelalesi. Vay canına, bu çok iyi. Sırada ne var? Ekstra tatlı bir şey olmalı. İşte bu. Baston şekerleme tam bana göre. Güle güle inci gibi beyaz dişler. Seni tanımak güzeldi. <laughs> Dişim. Aptal şekerleme. İhtiyacım var. Gerçekten acıyor doktor. Kötü bir diş ağrısı. Hayır. Sorun ne? Dişim. Çok fazla şekerleme yedim. Ateşiniz yok. Merak etmeyin. Doktor şimdi sizi görecek. Sen doktor değil misin? Bekle bir dakika. Burası sıradan bir hastane değil. Oradaki de ne? Burası bir vampir hastanesi mi? Ne?
<laughs>
Canımı yakmayın.
Çok sert ısırmam. Yüzgeçler mi? Sen bir deniz erkeğisin, burada olamazsın.
Ne demek istiyorsun?
Bir vampir hastanesindesin. Vampirler insanlar ve yarasalar için. Deniz kızlarını da mı tedavi etmeye başladık? Bakalım neyiniz varmış. Halledemeyeceğim bir şey yok. Kıpırdamadan durun. Sadece birkaç vuruş daha. Kesme zamanı. Biraz daha aç lütfen. Çok inatçı bir diş. Nasıl buldun?
Bana vampir dişi mi yaptın? Ne? Dişim ağrıyor demiştim.
Seni çok iyi anlıyorum. Umarım yeterince ipim vardır. Sen burada bekle, tamam mı? Bunları hemen çıkaracağım. Bu numara çok işe yarıyor.
Hayır, sakın yapma.
Tamam, bir.
Doktor.
Çok acımıştır.
Hastayla işiniz bitti mi?
Tam olarak değil. İyi misin?
İşe yaradı, değil mi?
Şimdi burada dinlen, tamam mı?
Teşekkürler doktor. Sonunda yemek yiyebiliyorum. Merhaba hindili güzellik.
Bu berbat koku da ne? Çok ilginç.
Evet, biraz daha lazım. Ne zaman fazladan sarımsak istesem beni dinlemiyorlar. Bu yüzden her zaman kendi stokumu taşıyorum.
Gerçekten o şeyi yiyor musun? Bu iğrenç. Ama diğer yandan o örümcek.
Ne? Örümcek mi?
Hey! Oh, hayır.
Çok çok özür dilerim.
Bu benim sonum. Her şey bitti.
Yardım edeyim. Hayır.
Hey, şunu izle. İyi misin?
Boynum.
Doğru yerdesiniz. Bu daha çok senin tarzın. Kendini daha iyi hissediyor musun?
Teşekkür ederim doktor.
O yüzgeçler berbat görünüyor. Sana yardım edeyim.
Bunun için özür dilerim. O kuyruğun kımıldamaması lazım. Merak etme, düzelteceğim. Bu her şeyi yerinde tutacaktır. Sadece benim için kıpırdamadan durman gerekiyor.
Bundan emin misiniz?
Hala acıyor mu? Bırak ben halledeyim. Geliyor. Bu çok garip. Nereye gitti?
Üzgünüm, iğnelerden nefret ederim.
Tamam o zaman. Sadece gözlerimin derinliklerine bak.
Tamam. Bakıyorum.
Şimdi uzan ve rahatla. Evet, aynen böyle. Ve dışarı. Güzelmiş.
Neredeyim ben? Uyudum mu? Bunlar benim değil.
Artık öyleler, her şey daha iyi oldu. <laughs>
İmdat! Tuhaf bir rüya. Yine ne oluyor?
Tamam, şimdi daha iyiyim.
Güzel, teşekkür ederim. Bir dakika, burada bir gariplik var. Doktor, yardıma ihtiyacım var.
Sorun ne?
Burada.
Bir bakayım. Üzgünüm, biraz soğuk ama içini görmeme yardımcı olacak. Tamam, neler olduğuna bir bakayım. Bu değişik bir şey. Şu bebek deniz kızlarına bak.
O da ne?
Hamilesin.
Hayır, hamile olamam. <laughs>
Tüh, benim hatam. Son sanat projem.
Ver şu şeyi bana. Hey, çıkarın beni buradan hadi. Sadece kabız mıyım? Bunun için üzgünüm. Tuvalete gitmem lazım.
Evet, bunun şakası yok. Bir şeye ihtiyacı var. Sivrisinek mi o? Tam olarak ne istediğini biliyorum. Bu çok taze. Merhaba. Kim biraz atıştırmak istiyor? Böyle olacağını düşünemedim. Beni kovalamayı bırakın lütfen.
Hey, neler oluyor? Bir şey acıtıyor, şuna bak. Sivrisinek olmak istemiyorum.
Defol git buradan ve sakın geri gelme. Nihayet. Gitti. Sen iyi misin? Sen ne yaptın?
Yardımınıza ihtiyacım var doktor.
O sivrisinek seni iyi ısırmış. Ben onu iyileştiririm. İşte.
Vay canına, teşekkürler. Çok soğuk ama kendimi çok daha iyi hissediyorum.
Bu çok iyi. Seni ısıtacak atıştırmalıklarım var. Hadi ye.
Şimdi bu yemek mi? Bunlar vücut parçalarına benziyor.
Bir dakika. Özel bir sosum var. Bu bir vampir spesiyalidir. Biraz acılık veriyor. Tamam, işte oldu. Harika kokuyor.
Sanırım biraz deneyeceğim. Bu kadar yapışkan olması normal mi? Yani sağlığınıza. Büyük bir ısırık.
İlginç bir tadı var.
Peki nasıl olmuş? İyi misin?
Bilmiyorum. Kendimi iyi hissetmiyorum.
Ne oldu? Yemekler iyi görünüyor. Peki ya sos? Aa, son kullanma tarihi geçmiş. Şimdi ne yapacağım? Bekle. Buldum. Ha? Zehri çıkarmam lazım.
Ne? Uyumuş muyum? Doktor, ne yapıyorsunuz?
Gala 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 gala. Bir dakika daha. İşte. Bu çok büyük bir şeydi. Kanı tercih ederim.
Teşekkür ederim doktor. Gitmem gerek.
O kadar hızlı değil. Önce ödeme yapman gerekiyor.
Fatura mı? Sanırım hiç param yok. Bakalım burada ne varmış. Hey bakın.
Bu da ne? Deniz kabuğu mu?
Sorun yok değil mi? Teşekkürler.
Hiç sanmıyorum. Bana para vermen gerek. <laughs>
Hiç param yok. Sana kanla ödeme yapmama ne dersin? Olur mu?
Paran yok mu? Kan da olur.
Ah neyse ki. Bir şişe deniz erkeği kanı hemen geliyor. İyi görünüyor değil mi?
Evet, çekmeye devam et. Ağzım şimdiden sulanmaya başladı.
Evet, bildiğimiz normal kan. Kesinlikle domates suyu falan değil. Ve hepsi sizin.
Çok hoş, sağlığına.
İyi bir mahsul değil mi?
Bilmiyorum, bu işte bir terslik var. Bu senin kanın mı?
Evet öyle.
Yalancıları hiç sevmem. Yalan söylemiyorsun değil mi? Domates mi?
Hayır. O oraya nasıl gelmiş?
Önemli değil. Vegan olabilirim. Neden olmasın? Sana iyi bir hayat diliyorum.
Mükemmel. Bu da kim? Aşkım. Beni terk etti. Onsuz ben ne yaparım?
Sorun ne? Bir bakayım. Şu ana kadar her şey yolunda görünüyor. Ama o kalbin değişmesi gerekiyor. İçeri giriyorum. İnanamıyorum, bu şey mahvolmuş. Bu kız ona ne yaptı? Bu oraya nasıl girmiş? Tamam, dayan. Kırılmış, tam da şüphelendiğim gibi. Sanırım buralarda bir yerde yedek bir kalbim olacaktı. Hayır. Hey burada. Tam da istediğim boyutta ve gayet iyi çalışıyor. Mükemmel bir numune. İçeri giriyorsun. Tamam, uyan.
Kalbim nasıl?
Her şey yoluna girecek bebeğim. Bana bir gülümsemek ister misin? Neden bakıyorsun?
Farklı görünüyorsunuz. Sizi seviyorum doktor.
Bir dakika, galiba anladım. Beni seviyor musun? Bu yeni kalbin yüzünden.
Durun, size aşığım.
Lütfen bekleyin.
Kızları kendime aşık edeceğinden eminim. Çünkü ben deniz kızı kralıyım.
Vay canına bu Timmy.
Selam kızlar.
Ay çok yakışıklı.
Selam Timmy.
Oh. Bırakın geçeyim. Merhaba yakışıklı.
Oh, affedersin. İnek.
Ha, kolyem.
Ah.
Oh, hayır, hayır olamaz.
Ha, ay.
Oh.
Ha, ha, ha?
Ne oldu? Şuna bakın.
Olamaz, kuyruğumu gördüler.
Sen de tıpkı benim gibisin.
<laughs>
Ne demek istiyorsun?
<laughs> Git buradan seni inek deniz kızı.
Hayır, ay. Hey, bu kimin kabuğu? Aa, neler oluyor? Aa! Aa, aa, ha, ah. Neredeyim ben? Oh, bu da neymiş böyle? Güzellik sandığı mı? Bunun neler yapabileceğine bir bakalım. Belki de kulak kiri yakalarım, ha? Ne? Sivilcelere çözüm mü? Hmm. Aa, demek bunun içinmiş. Aha, ay, ah. Olamaz. Bu volkan da nereden çıktı? Şunu patlatmalıyım. Ay, iğrenç. Hadi ama. Ah, harika. Dur bakalım, bu da neyin nesi? Küçük balık devasa bir sivilcenin içine sıkışmış. Sıkı tutun bebeğim, seni kurtaracağım.
Hey, ne kadar kabasın.
Sonunda bir kez daha düşündüm de. Hiç de fena değil. Ha? Ah, sivilceler hala orada duruyor. Aa, aa, neydi o? Benim için neyin var güzellik kabuğu? Ah, vay canına. Bunları sivilceler üzerinde deneyelim. Bu bantların rengi benim okyanus tarzıma uyuyor. Gerçekten işe yarayıp yaramadığını yakında öğreneceğiz. Kendimi biraz tuhaf hissediyorum. <laughs> Ah, çok kötü karıncalanıyor. Ah, hala çirkin görünüyorum. Cildim çok kuru. Ah, buldum. Hadi sandık, beni yine şaşırt. Bakalım elinde neler var. Bir güzellik aleti. Oh, inanılmaz. Karayip deniz fırçası ışıltılarıyla onu çok daha iyi hale getirelim. Onları gerecin üstüne döküyorum. Şuna bak, muhteşem bir renk. Vay canına, ama bunun için biraz köpük lazım. Aha! Bu işe yarayacaktır. Birkaç damla kullansam yeter. Şimdi hazır ola. Ha? Ah, bu da kim? Ah, benim. Artık sana ihtiyacım yok. Şimdi bunu cildime nazikçe sürüyorum. Ah, cildimi kirden arındırdığını hissedebiliyorum. Ah, bitti. Aha. Tertemiz oldu ama biraz gergin geliyor. Ay, çok kuru ve soyuluyor. Kızlar neden bunu yaşamak zorunda kalıyor? Ay, ay, ah, iyi. O zaman destek çağıralım. <gasps>
Geliyorum hanımım. Yardımcı olabileceğim bir şey var mı?
Ay ufaklık, cildimi iyileştirmeme yardım et.
Tamamdır. Sadece uzanın ve gerisini bana bırakın. Biraz vıcık vıcıktır ama cildinizde harikalar yaratır. 30 dakika sonra.
Ah ufaklık, bu kadar uğraştığın için teşekkürler.
Tamam, bitti. Rica ederim hanımım.
Güle güle. Güzel oldu. Ah tabii ki. Bunlar cildimi daha esnek yapacak. Doğru. Hadi yapalım şunu. Aha, çok rahatlatıcı. Birkaç el daha lütfen. Evet, bu yüz spasını deneyin arkadaşlar. Ah, bebek poposu gibi yumuşacık oldu. <laughs> Olamaz. Gözlerim pandalara benzemiş. Ah, yaşlı bir kadın gibi görünüyorum. Ah, ne var sandık. Tamam tamam, açacağım. Bundan emin değilim ama hadi bir deneyelim. Ah, hiçbir şey olmuyor. Belki... <laughs> Sonunda açıldı. Tamam. Ha? Ah, iğrenç. Ah, sanırım bu buraya yapıştırılacak. Doğru, her göz için bir tane var. Bu da acaba buraya mı? Mükemmel. Şimdi beklerken biraz okuyalım. Aa, ilginç. Seni şöyle biraz budayalım. Ah, selfie çekelim. Tüh. Şimdi çıkarma zamanı geldi. Sonucu görmek için sabırsızlanıyorum. İşte. Ah, mükemmel. Ah, bu da ne? Olamaz, şeytana benziyorum. Sandık. İşte ihtiyacım olan şey bu. Kendimi hazırlayayım. Ah, ay aman. Neden bu kadar kıllıyım? Dahası da var. Lütfen bana yardım et Triton. Olamaz. Ne zaman bitecek bu? Aa, sonunda bu şeytani tüylerden kurtuldum. Ay, ah, Timmy beyaz atlı prensim. Yakında birlikte olacağız aşkım. Muah! Sana olan aşkım okyanus kadar derin. Ah, hala istediğim hale gelemedim. Onu etkilemek için büyüleyici bir makyaja ihtiyacım var. İyi ki annem bana kötü insanlardan kaçmak için nasıl kamuflaj yapacağım hakkında bir iki şey öğretti. Bazı okyanus canlılarını andıran yumuşak renkler sürelim. Cildime nazikçe uyguluyorum. İşte. Ah, güzel. Bu pullu görünüm çok yakıştı. Aa, aklıma bir fikir geldi. Farklı bir şeye ihtiyacımız var. Farklı renkler için farklı bir dokuya ve desene. İşte mavi ve pembe. Tüm mercan dostlarım için. Vay canına, buna bayıldım. <laughs>
Hey, dikkat et. Belki bir şeyler içmek istersin.
O da kim? Aa, sen misin? Tabii, bir içecek alırım.
Kendin al.
Teşekkürler. Ha?
Bekle bir saniye. Bence bu bayağı harika bir tüyo. Umarım dudaklarım kiraz gibi kıpkırmızı olur. Aa, tam da beklediğim gibi oldu. Aa, <laughs> aa, aa, ay. Yosun. Ay, bu kadar iğrenç olduğuma inanamıyorum. Ah, işte bana lazım olan bu. Aa, bu biraz göz korkutucu. Ah, dikkat et. Vay canına, bunun olacağını tahmin etmemiştim. Küçük beyaz bir inci. Bu aksesuarlar için mükemmel. Aa, küçük inciler, küçük çiçekler. Beni güzelliğinizle donatın. Bazı büyüler mucizeler yaratıyor. Ah, vay canına. Aa, bir dakika. Ellerim. Bana bunun gerçek olmadığını söyle. Bir şeyler yapmalıyım. Sandık, bana yardım et. Harika, neye ihtiyacım olduğunu hep biliyorsun. Tamam, önce bunu deneyelim. Şöyle rahatlatıcı bir el spasına kim hayır diyebilir? Tamamdır. Tertemiz ve ışıl ışıl. Anemon aşkına. Daha işimiz bitmedi. Umarım bu işe yarar. Birazdan göreceğiz. Bir eldiven. İlginç. Görünüşe göre ellere soğuk kompres yapıyor. İşte şimdi anlayacağız. Vay canına, düşündüğümden bile daha iyiymiş. Ah, bu da neyin nesi? Yine bazı kötü insanlar beni yakalamaya mı çalışıyor? İnanılır gibi değil. Bir dakika, bir büyü daha yapmanın tam sırası. Pofuduk pamuk yünü. Bam! Aha! Vay canına, güzel bir üst. Ah, üstümde denizin derinliklerini simgeleyen bir şey olmalı. Evet. Tabii ki deniz kabuğu giymeliyim. Müthiş. Ah, kendimle öyle gurur duyuyorum ki. Ah, lütfen. Triton adına bu da ne? Korkunç bir şey. Umarım bu şey halledebilir. Ah, tüylü toz alıcı imdadıma yetişti. Bir kaydırma ve gittiler. Etkileyici. Aa, sim. Peki ya simi öylece üzerime yağdırsam ne olur? Az kaldı. Ah evet, sim her zaman işe yarar. Şimdi son dokunuş. Aa, işte hazırım. Teşekkür ederim sandık. Aa, aa.
Peki, kraliçem nerede? Hmm? Oh, deniz kabuğu mu? Sanırım bir şey duyuyorum. Bunun içinden mi geliyor? Oh, oh, bu hareket ediyor. Nasıl yani?
Merhaba.
Ha? Rachel?
Selam Timmy.
Vay canına, farklı görünüyorsun.
Öyle mi? <laughs>
Bir kraliçe arıyorum yani, ne dersin?
Evet.
Mükemmel.
Hey, hayır. En iyisi Sevi. Denizin derinliklerindeki biricik deniz kızı kraliçesi odur.
Bugün kollarım formda olmalı. Güzel görünüyorum. Durun, benden bu kadar. Havluyu bana ver.
Tamam.
Ah, sırılsıklamım. Ah, iğrenç. O da bir deniz kızı. Ah. Ah, bununla biri ilgilenir. Ah. Ah, ah, ah. Bu ıslak. Ah, ah. Bu okulda olmaz. Ah, ah. Ah.
Ah.
Ah, ah. Sen de benim gibisin. Ah, evet, ben bir deniz kızıyım. Ah. Ama ben güzel olanım. Ha.
<laughs> Hı? Brad, sen de mi deniz kızısın?
Vay canına.
Hayır, ah, tek deniz kızı benim. O sadece bir balık. Ah, ah, bekle. Ah, sudan çıkmış bir balık olduğum doğru. Ah. Hadi kızım, kendini yukarı çek. Ah, kendimi kurulamalıyım. Ah, ah, bu çok zaman alacak. İşe yaramıyor bile. Sar, sar. Ah, ah. Hey, ah, bu çok uzun. Sihirli bir dönüşüm. Evet. Ah.
Ah, daha önce yaptıklarım için özür dilerim Britney. Ah, barış teklifi. <laughs> Ha?
Ha, belki de o kadar kötü değildir. Ha, ha, bir sorun var. Aa, aa, bu da ne? Hadi küçük bir test yapalım. Evet, bunu suya batırıyorum. Ne? Çok çirkinsin mi? Neden bana kötü davranıyor? <laughs>
<laughs> Bu ona gününü gösterir.
Senden bunu hiç beklemezdim Savi. Britney iyi bir kız.
Ah, ne? Onun tarafını mı tutuyorsun? Ah.
Ah, kendimi güzelleştireceğim. En hızlı yolu bu. Umarım yemek yemiyorsundur. Aa, bir dakika. Şu bir inci mi? Aa, aa, vay canına. Hepsini patlatacağım. Asıl hazine bunu yaparken sıkılan sivilceler. Aa, <laughs> bu incilerle ne yapsam? Ah, bir dakika buldum. Aa, bir kolye. Tıpkı Sevi'ninki gibi. Ha, neler oluyor? Aa, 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 vay canına. Çok güzel. Selam Pete.
Vay canına Britney. Ne kadar değişmişsin.
Ah, kolyedendir. <laughs>
Aa, çok güzelsin.
Ha? Ah, ne? Ah, bir şey yapmalıyım.
Evet, sen burada dur. Sakın kımıldama. Ah, selam Sevi. Selam. Aa, eteğim ıslandı. Ah, şimdi balığa dönüşeceksin. Ha? Bu giysi su geçirmiyor.
Vay canına. Galiba aşık oluyorum. <laughs>
Çocuklar, projelerinizi kontrol etme zamanı geldi.
Olamaz. Hey, proje için bana yardım eder misin?
Hayır Savi, bunu yapmak için bir hafta zamanım vardı.
Aa, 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 yine deniz kızı oldum.
Özür dilerim.
Ah. Ha, ah, hey delikanlı.
Ha?
Güzelliğim seni büyülemedi mi? Ev ödevini bana ver.
Ay, buyur Savi.
Teşekkürler. Hadi bu videoyu canlandıralım. Hazır ol. Bom. <laughs> Ah.
Oh Savi, güzel. A artı aldın.
Ah, hmm. <laughs>
Aferin Savi.
Aa, ah, benimkini unuttum. Aa, ah. Sevi, bana bir iyilik yapar mısın?
Ha?
Teşekkürler.
Aa.
Hmm. Çok kötüsün. Ah. Ha? <laughs> Oh, sesini duyuyorum. Hadi işe koyulalım. Ha? Oh. Ha. <laughs>
Oh, Britney, projen hazır mı?
Evet, bakın burada. Bip bip, yüzmeye devam et, yüzmeye devam et.
Oh Britney, bu muhteşem. A artı artı veriyorum.
Aa, aa, evet.
Ha? Şu ufaklığa bak.
Aa. <laughs> Oh.
Ah.
Kaldır.
Hey Savi, partiye gelsene.
Ah, tabii.
Evet.
Ah. Selam Pete, benimle partiye gelir misin?
Savi, aslında aklımda biri var.
Ha? <laughs> Ha, selam. <laughs> Ha?
Selam.
Ne?
<laughs>
Oh.
Bu boş.
Oh. <laughs> Ha? Yardım edebilirim. <laughs> Merak etme, deniz kızı sihrimi konuşturacağım. H2O geliyor. Gördün mü?
Vay canına, teşekkürler.
Aa. <laughs>
Burası çok sıcak.
Ha? Ay. Aa, aa.
Britney, iyi misin?
Aa, aa. Sorun yok. Sana yardım edeceğim.
Vay canına Brit. Teşekkür ederim.
Ah, değişimin zamanı geldi. Aa.
Harika, deniz kızı olmak çok havalı bir şey. Neler oluyor? Dur.
Ah Pete, bekle, yardım etmeye çalışıyordum. Ah Britney, ah. Ah, evet Britney. Şimdi bununla karşılaşacaksın. Ah, ah, ah. Balık burcu şahane bir döneme giriyor.
Aa, ay, küçük salyangoz. Adını Fluffy koyacağım. Ay.
Selam Brett. Bana yardım eder misin?
<laughs> Selam Pete, nasıl gidiyor?
<laughs> Arkadaşın güzelmiş. Bu sorunu nasıl çözeceğimi biliyor musun?
Evet, sen kımıldama yeter. Fluffy onu yok edecek.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Ne? Bu sadece bir salyangoz. Sivilce sorununu çözüyor.
Bir saniye. Gitti mi? Vay canına. Teşekkür ederim Brett.
Demek hoşlandığım çocukla yarın görüşeceğiz.
Evet, kesinlikle. Ertesi gün.
Bu elbiseye bayılıyorum. <laughs> Ne kadar güzel bir gün.
Aa, aa, Britney, elbisen güzelmiş.
Ah, çok teşekkür ederim. Bu elbiseyi büyük annemden aldım. Ailemiz için çok özeldir çünkü.
Aa, aa, bekle. Evet, konuşmaya devam et.
Evet, demek istediğimi anlıyorsundur.
Tamam, hoşça kal Britney, görüşürüz.
Ah, <laughs> bye bye. Bugün çok iyi davranıyor. Aa, oh, hayır, hayır, hayır.
Şuna bak
Çok utanç
Ha, şuna bakın.
çıplak.
verici.
Haklısın. Ha, aa. <laughs> Bir balığın çöpü başka bir deniz kızının hazinesidir. Şu poşet bana yeter. İşte. How you like that? You gonna like that? Da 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 da.
Aa, hayır. Gördün mü?
Aa.
Sana nasıl yapıldığını göstereyim.
Ha? Aa, ha?
Ah, hayır. Ah, bunu nasıl yapıyorsun?
Üzülme Sevi. Üzülme. Ben sana öğretirim.
Ah, neden bana hep iyi davranıyor? Ah.
Ha? <laughs> Aa.
Oh, Brett harikasın. Şahane görünüyorsun.
Aa, öyle mi?
Bu arada daha önce bana yardım ettiğin için teşekkürler.
<laughs> Deniz kızı güzelliğinden bir hediye mi? Vay canına. Rica ederim. Elbise için teşekkürler.
Partide kavalyen olabilir miyim?
Aa, evet. Aha. Ha. Aa. Aa, Pete, bir kızı nasıl şaşırtacağını biliyorsun.
Güzel. Partide görüşürüz.
Görüşürüz. Aa. Okuldaki en güzel kız olacağım.
Ah, elbisen çok güzel Britney. Ben de ondan istiyorum. İkiz gibi olacağız.
Acaba burada mı?
Müthiş. <laughs> Gerçek bir prenses gibiyim.
Kalbim küt küt atıyor.
Selam kardeşim, hadi gel.
Bir içecek alabilirim.
Aha, aha, işte al.
Kusura bakma, gitmem gerekiyor.
<laughs>
Bir sözüm var.
Oyun başlasın. Selam Britney.
Ah, Pete.
Savi?
<laughs> Ah, Pete. Ha, Sevi. Ah, bunu nasıl yapabildin? Ah, hayır. Ah.
Ah, hayır, yine çirkin oldum. Ah, ah, çok kötü görünüyorsun. Peki senin gibi güzel olmak için ne yapmalıyım? Ah, güzellik kolyemi al. Ah, ona benden daha çok ihtiyacın var. Ah, artık çok güzelim. Okulu kasıp kavuracağım.
Üzgünüm Savi. Ben Britney'i seviyorum. Hadi gidelim.
Ay. Bekle bekle, ben güzelim. Ah, beni terk etti. Ah, ah.
Selam. Yüzmeye gitmek ister misin?
Ha? <laughs> Evet.
Hadi o zaman.
<laughs>